Geldiniz. Macmillan, Shelter Woods. Shelter Woods tartışmalı bir map. Bence çok açık alan var. Geliyor ufaklık işte. Kaçıncı? Üçüncü Chucky. Bu bir Chucky serisidir. Chucky 1, Chucky 2, Chucky 3. Chucky. <laughs> Ah, biri de orada tepede. Sağa sola bakıyor. Oh, Twitch oyuncusu var. Görevim Endurance modunda iki tane hit almak bu arada. Barbecue and Chili'si yok ama beni nasıl güzel gördün sen tatlı çocuk. Tatlı çocuk. Burada da hiçbir şey yok ha. Burası nasıl yer ya? Guys, burada bir şeylerin olması gerekiyor. Nothing. Space için fazla uzaktım. Sorry. Bir süre sonra sıkılmaya başlayacağım. Gerçekten bütün oyunlarda Chucky oynayacağız galiba. Bu arada bugün Chucky çıktığı için oynamadım. Bugün oynamam gerektiği için oynuyorum. Şansıma Chucky var. Hani çıktığının ertesi günü falan oynasaydım en azından biraz daha az Chucky'li bir seri olurdu. Bol bol Chucky olacak ama. Şey, Chuck Berry. Guys, guys. This means you can take me. Take me to church. Kamsahamnida. Bak, ayak izlerini görüyor musun? Burada olmasa da oluyormuş demek ki. Ben korkuyordum bunu görünce, görünmez diye etrafta geziyor sanıyordum. Bir efekt herhalde. Jeneratör açtığımızda ve... Thank you. Thank you. Da beni az önce nasıl gördü bu yani? Bunun şey gözleri mi var? Kartal. Dude! Abi sal beni oynayayım ne olur. Üf, sıkılıyorum böyle olduğu zaman. Oo.
Hem de atak yapabiliyor ya. Bu çok mu kolay bir katilde herkes bunu iyi oynuyor? Olmaz ya. Gerçekten değil. Gerçekten. Eğlenceli değil böyle. İnsanlar unhook yapmaktan jeneratör yapamıyor. Bu arada ilk Chucky oyunda kaçtım ama hatch'ten kaçtım yani. Jeneratörler yapıldığı için değil. İkinci Chucky oyunumda bir şey söyleyeyim mi? İnsanlar... Aa, anladım. Görevlerden birini yapınca anladım. İnsanlar mesela bir katil çıktığı zaman eğer rage quit yaparsa bunun gibi, o zaman o katili nerflemek zorunda kalırlar. Çünkü oynayamıyorsun. Oynayamıyorsun yani. Zevkli değil ya. Zaten güzel gidiyorsun. Herkesi neredeyse bir kere asmışsın. Ne diye yani tekrardan unhook yapılan yere geliyorsun? Gelme kardeş, git ara. Ace alacak mısın onu? Ha, Ace bot ki. Ace bot alır yalnız. Botsa alır. Ace? Ah. Ha, Ace gitmiş bu arada. Öbür değil. Bir tane bile jeneratör yapamadım ya. Oo, burada. Ama beni yine görecek herkesin içinde. Oyundan çıkmaya çalışıyor. Anlıyorum ama hayır ya. That's not the solution.
Fine. Gerçekten. Böyle oyunlarda ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Dolaptan dolaba girmek istiyorum. Neyse, bir jeneratör falan yapalım da biz yakalasın assın. Bitsin bu oyun. İşte oyunun bu şekilde düşündürmemesi gerekiyor. Bu oyunun bir sonraki ele bir tane daha oynayayım, bir tane daha oynayayım diye böyle bir motive etmesi lazım. Hani bu acaba bu sefer ne olacak diye düşündürmemesi lazım gerçekten. Bu ne be? Hiçbir işe yaramayan Broken Key. Yani şu an puan kazanmaya çalışıyorum bu arada. %100 double puan şeyi var çünkü süreci var. Puan kazanıyorum yani. Ölmek çok da umurumda değil. Da bir tık perklerini de merak ettim ha. Ay inan. Ne oluyor ya? Kastırıyorlar mı? Really? İkinci farm oyun mu? Neyse, ben de bunu açayım. Fine. Aa, Moriledi ayol. Morisi var. Beni de morileyecek bu arada. Aa, Chucky'nin morisini göreceğiz. Yay. Stun yapamadığım için bunu almıyorum. Gerçi botta denemek de iyi ha. Ah. Great skill check. Bazen bu oyunu ilk oynadığım zamanlar sadece jeneratör yapıyordum. Of, çok sıkıcıydı. Sadece jeneratör. O zaman tek heyecanım Great Skill Check yapmaktı.
Ya bu biraz da ekip oyununun aslında getirdiği bir şey. Ekipte mesela her zaman herkesin belli bir görevi oluyordu farkında olmadan. Kimimiz save yapıyorduk, kimimiz jeneratör yapıyorduk, kimimiz loop yapıyorduk. Bir de takım arkadaşınla oynamak evet hani bazı açılardan kolay ama bence daha zor ekip olarak oynamak. Çünkü o kişiyi kurtarmakla sorumlu gibi hissediyorsun kendini. Çok iyi oynayan insan olsaydım mesela. Hani çok önemli ya da hepimiz böyle şey, bu 360 atan kimdi? Onun gibi falan olsaydık mesela herhalde geyiğini oynayıp çok takmazdık kafayı. Ama birimiz mesela diyelim bir oyunda hemen erkenden öldü. Öbür oyunda en azından birazcık oynamasını, keyif almasını istediğimiz için hemen böyle kendimizi atıyoruz mesela. Aa, onun peşinde olmasın, benim peşimde olsun diye. Böyle olunca da oyunun amacı bozuluyor yani. Ha, ne oluyor ya? <laughs>
Let's keep it on.
Tipi çok komik. Tamam tamam. Al. Bir tane de ben yapamam. <laughs> Komik ha. <sighs> Neyse bari. Çok komik ya. Yani öldürmediği zamanlarda çok komik. Ama niye kimse jeneratör yapmıyor? Ace'e de yazık oldu. Gerçi onun bağlantısı gitti bence. Bu oyunda en çok sevdiğim şey totem kırmak. Bu benim açtığım 4. chest falan galiba. Hey. Genellikle böyle %100 puan geldiği zamanlarda evet bir kastırma furyası oluyor. Farming. Yani bunu alayım bari. Ama buna ihtiyacım var benim.
Ya jeneratör yapsanız, iki tane jeneratör var, artık gidelim ya. Oo, Mori. Yazık oldu. Bize de şey yapsın. Morilesin. Oynayalım da ya da oynamasak da olur aslında. <laughs> Aa, gitti. Aa. Niye gitti ki? Gitmemesi gerekiyordu. Aa. Anyways. Gelebilirsin. Of, çok komik ya. İşte afacan bir çocuğumuz var evde. Böyle deli deli oynuyor. Chucky, afacan çocuk. Ya nasıldır işte ya, birazcık böyle eli avuca sığmıyor. Biraz deli dolu. Hiperaktif. Jeneratör. Aa. Evet, bu burada. Ah, Spooky Medkit. <gasps> Spooky Medkit. Ah. Yes, fark ettim. Evet, yok. There is no other one. Yes. Bug. Game has bugged. Yeah. You're right, little man. You little. You little.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Sıkıntı bende. Şöyle ki Overwatch oynadığım zaman da bu oyunu oynadığım zaman da karakterler kafa salladığı zaman ben çok gülüyorum. Aşırı gülüyorum ya. Bu çok yani overdose funny. Ah. Surprise surprise. <sighs> Boom, down. Aa, dışarı görünüyor. Beat goes on and on and on and on and boom claps. Ateş var. Yani küçük bir özgürlük görünüyor, görünmüyor değil arkadaşlar. Eskiden görünüyor muydu? Ya şu var ya şu. Bu oyunu ilk oynadığımız zamanlar hayalimizdi ya. Mesela zaman geçtikçe bunun üzerindeki böyle tahtalar da gidebilir. Çünkü her şeyi hallettik ya, o kaldı. Oyundaki bütün bug'lar ve dengesizlikler gitti. Aç hadi. Bu tarafta da görünüyor mu? Görünmüyor. Oh. Thank you little man. Thank you little guy. You are cute. Spooky Medkit valla. <laughs> Çok komik ya. O hatback mi? Ne deniyor ona? Çok komikti gerçekten. Hey. Kim bilir kimin Spooky Medkit'iydi. <gasps> Level 100. Yine save the best for last. No way out. Remember me. <laughs> Gülelim. Bir de ben ha, tabii şey merak ettiği için şey Mori. Mori'si güzel ha. Ama ne oldu? Muhtemelen bug oldu. Anyways, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.